Ya hocam sen nereden bulacaksın bunları? Bu. Bu şeytanın avukatı bu şimdi. Demiyor ki bir yılda nahak yere alınan borca 70 milyar biz faiz veriyoruz. Bir o kadarını da erteliyoruz. Bunu bütçeden veriyoruz. Haydar Hoca istese bunun onda birini kullanarak bu işleri halleder, onu demiyor. Az evvel bir tane ajandan bahsettim. Saadet Partisi'ne girdi. Benim aleyhimde Avrupalı, Avrupa Birlikçi dedi. Bu da ajan şimdi. Bu da ajan. Ülke üzerinde hesabı olanların adamı bu. Nereden bulacak? Nasıl? Hadi oradan be. Terbiyesiz seni. Sen kim? Ekonomi kim? Hesap kim? Sen bir defa eline bir kalem alıp da kafanı yordun mu? Yok. İyi dedikodu bilirsin, fitne çıkartırsın. Merak etmeyin. Ben bunları biliyorum ve yapacağım. Arkadaşlar, 2009 yılında Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 900 milyardır. Şimdi trilyonu açmış. Bakın ben size hesap veriyorum. 900 milyarın mukabili iktisat kurallarına göre Türkiye'nin basacağı para en az 300 milyar olacak. En az. 1 trilyonun üzerinde olursa bu 400-500 milyar olur. Yarım trilyon demektir. Şimdi size soruyorum. Ama bugün uygulanan program ne biliyor musunuz? Kendi emeğinizin, alın terinizin karşılığı değil. Ürettiğinizin karşılığı değil. Ya aldığınız borç dövizin karşılığı, siz para basıyorsunuz. Hazineye koyuyorsunuz. Bastığınız para bu hazinedeki paranın karşılığı. Doların karşılığı. Sen burada Amerika'nın adına Türkiye'de temsilcilik bürosu açtın. Ne yaptığını bilmiyorsun. Para basıyorsun, onun tercümesi. Noterden tasdikli Türk parası. Yok ya, ne ilgisi var? Amerika'nın doları. Niye? Kasadaki paranın karşılığında sen paranı basıyorsun. Eğer emeğinin ve üretiminin karşılığında paranı basmış olsaydın, o senin paran olurdu. İşte biz bunu yapacağız. O zaman ne olacak? Gelin. O zaman ne olacak? Benim bir yıllık gayri safi milli hasılamın karşılığında Haydar Hoca 500 lira vatandaşlık maaşı verebilir mi, veremez mi? Korkmayın, söyleyin. Burada ben varım, irkmeyin. Bak bu kadar çilelerden <laughs> geliyorum, hiç korkuyor muyum? Biz haklıyız, biz doğruyuz. Endişe etmeyin.
İki, asgari ücret nereden bulacak, nereden verecek? Yeminle konuşuyorum. 3000 Türk lirası 2000 3000'e çıkardık. Arkadaşlarım toplandı, karar ver. Vallahi de billahi de tallahi de vereceğim. Var mısınız? Hocam bu şu fitneye bak şimdi. Fitneye bak. Cahil herif. Hiç dedim mi ekonomi kitabı okumamış. Tarihinden haberi yok. Ama hocam bu kadar para piyasaya girerse ne olur? Talep artışı olur. Bana şimdi çalım atacak. Hadi oradan be terbiyesiz seni. Narhı koydun mu havanı alırsın. Hadi bakalım. Oyna bakayım.